Aşk eri Mevlana Mesnevisinde öyle diyor. Yekdehan hahem be pehnayı felek, tabi güyem reşki an, vasfı an reşki melek. Feleklerin genişliğinde, bütün ecram-ı semaviye kainatı tahayyül edin. Feleklerin genişliğinde bir ağız isterim ki, meleklerin kıskandığı Hazreti Muhammed'den söz açayım diyor. Seni gidi seni. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri müşrikmiş. Ya muhterem Müslümanlar, ya ya. Türkiye'mizde ve dünyada arz üzerinde çıkan yeni bir şebeke. Korkunç bir şebeke, tehlikeli bir şebeke ama. Evet muhterem Müslümanlar, bütün evliyamızı, bütün Allah dostlarını yerle bir etmek isteyen bir şebeke muhterem müminler. Paçası çamurlu, ağzından korkunç kokular gelen bir şebeke. Aşk eri Mevlana'mız öyle diyor. Rabbim şefaatine nail kıl. Yekdehan kahembe pehnayı felek, tabi güyem vasfı an reşki melek. Kainatın genişliğinde bir ağız isterim ki, meleklerin kıskandığı o büyük mürşitten, yüce nebiden söz açayım diyor.